Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şöyle gübre atıyoruz. Hemen şöyle üre. Şöyle çayırlara atıyoruz. Babam gitti tabii ki de. Yeni köpekler geldi. Kar yağdığında buraya gelmişler. Biz de sahiplendik. Evet. İçeride buzağı bağırıyor. O da ta yeni oldu. Şöyle. Motosiklet burada böyle. Hemen açıyoruz. Midas. Midas. Midas buzağını çağırıyor lan. Ne oldu lan? He? Evet arkadaşlar, sanki aynı anasına benziyor. Şöyle. Bir şuna bakın. Şöyle yakınlaştıralım. Bir şuna bakın. Bir de buna bakın. Ne oldu? Dün akşam rahattın. Bağır bağır. Bağır. Daha çok bağırırsın. Gelecek diye. Oo, evet arkadaşlar, yağmur da başladı. Şimdiden daha gübre atılacak. Daha babam aşağıda atıyor işte. Daha yoncaları atacağız. Daha çok ya. Daha çok. Daha çok atılacak. Değil mi? Heh, gel. Evet arkadaşlar. Böyle. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Zaten bugün öğleden sonra yağmurlu gösteriyordu. O da yağmur yağdı. Daha yağmadı da tek tük atıyor işte. Şöyle ahırın burası böyle. Burası. Şu göremezsiniz belki. Şöyle bakın, şurada bir ufak bir fındık bahçesi var. Oradan aşağı dereye kadar. Şöyle şu orman gibi olan yer bizim değil. Şöyle ötesi. Bayağı bir büyük.
Bakalım. Bunu buraya biz çoğunlukla hayvanları koyuyoruz. Biçmeden hiç. Hiç biçmiyoruz. Bazen de biçiyoruz. Bu sene biçmeyiz herhalde. Şu alt tarafı biçersek biçeriz. Orada ot büyüyor. Değişik bir ot. Yağmur da başladı. Tamam, öğleden sonra evde yatacağız. Biraz dinleniriz hiç olmazsa. Yani şöyle gidelim yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Şu gübreler ıslanmasın. Şöyle kontaklarımızı açalım. Ha şöyle çalıştıralım. Lan kaçılın oradan, çiğneneceksiniz. Bakın hiç kaçıyorlar mı? Bayağı bir başladı. Yağmur bayağı hızlandı. Gübrelik de zaten doluydu. İyice su dolmaya başladı. Ahırın içine geliyor artık gübre. Onu da çekerken az bir şey büyüyor, çekeriz. Videonun yarısına geldik. Hayata motorun yanına gidemedik. Şöyle buraya attı aşağıya kadar. Çatır çutur her yerden geçiyor. Bakalım. Eğer yağmur bu kadarla durursa şeye de gideriz. Yoncalara atmaya da gideriz. Gübre bayağı pahalı. Her zamanki gibi. Bakın şöyle aşağıda. Fındıkların arasından haldır küldür. Yuh. Sesi buraya kadar geliyorsa artık.
Bayağı da toz çıkıyor. Evet. Burası da sonradan ek alınan yer. Bu. Ta yanıma kadar gübre geldi. Şöyle gidiyoruz. Her neyse. Bakın arkadaşlar. Az bir şey çamur olmuş buralar. Buralarda su var. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun buralarını da bayağı bir keserim herhalde. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.